Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Abi Spike.
İyi nişancıyım.
Sage orada. Sage 47 benden. Arkadaşlar kaldırabilir.
Biri gitti. Ultim hazır.
Orada abi. B kapı go go go.
Bir düşman kaldı.
Tamam, Sage 47.
Etti 3.
Ses yapmayın 2 dakika.
Spike aldım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Son 30 saniye.
Bu da 4.
Bir düşman kaldı.
Oğlum kursana, 4'e basmıyor ya.
Spike yerinde.
Tek tabanca.
Kaçtım. Herkes gördü değil mi?
Vay vay vay.
Bela geldi oğlum.